IELTS ne kadar zor olabilir ki?
Çok zor. <laughs>
<laughs> Ya ama <laughs> korktum.
Adamlar önce bir sene Avrupa'daki diğer ülkeleri geziyor. Çalışma hakları var. Biz niye bunu yapmıyoruz? Sonra fark ettim, durumumuz yok. Ekonomimiz yok. <laughs> Şu an tabii ki de yapamayız.
Peki son bir tavsiye isteyecek olsam buraya gelmek isteyen, hayallerini gerçekleştirmek isteyen öğrencilere nasıl bir tavsiye vermek istersin?
Hayallerinin ne olduğunu net olarak belirlesinler. Burada kimseyi muhteşem, %100 bir hayat, %100 mutluluğun olduğu bir hayat beklemiyor. Burada çabalamaları gerekiyor. Türkiye'de hanım olmuşsun, bey olmuşsun ya da işte başka bir kimliğe bürünmüşsün, önemli yok. Burada ismin, ya ben buraya geldiğimde Cemre bile değildim, hiçtim. Hiç kimse beni tanımıyordu çünkü. Buraya böyle geliyorsun, yeniden bir hayat kuruyorsun. Bunu bilsinler. Yani boşu boşuna hayallere kapılmaya gerek yok. Başka bir dünyaya geliyorsun. Din, dil, ırk, hiçbir şeyini bilmediğin ve tamamen farklı olan bir ülkeye geliyorsun. Ya bu polyanacılıktan biraz çıksınlar, gerçeklikle gelsinler. Eğer öyle gelirlerse mutlu olabiliyorlar çünkü. Diğer türlü hemen geri dönmek istiyorlar. Bu da bıraktıkları şeyleri boşu boşuna bırakmak anlamına geliyor.
Aslında bizim de karşılaştığımız en büyük tablo bu. Hayallerini netleştirmeyen, motivasyonu net olmayan insanlar geldiklerinde hüsranla karşılaşabiliyor.
Evet.
Ama hayalleri net olan ve ne istediğini gerçekten bilen insanlar için de durum, yani fırsatlar ülkesiyken bir anda hüsranlar ülkesi de olabiliyor.
Aynen öyle.
Yani bu dengeyi aslında kurmak sizin motivasyonunuzla alakalı.
Ya öyle çünkü ben bazen şey diyorum, ya ben buradan bir gideyim de işte nereye gidersem gideyim, Türkiye için bunu diyorlar. İyi de gittiğin ülkede bundan farklı değil ki. Eğer nereye gittiğini bilmiyorsan gene yalnız kalacaksın, gene acıların olacak, sıkıntıların olacak ve daha kötüsü bunu paylaşabileceğin insanlar olmayacak. Tamamen yalnızlığa gidiyorsun ama yok ya ben bu hayatımdan mutluyum ama şu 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 nedenlerden mutsuzum ve bunları da burada halledebilirim diyorsan o zaman gelmen lazım. Yani kabul etmek lazım. Burada harcadığım bir 100 pound şu anda neredeyse 2000 lira. Yani çok yüksek bir paralar harcıyorsun. Bunun ya eğer şunu dersen ayrı tabii. Ya tamam benim için önemli değil. Ben bir 6 ay, 1 yıl işte kafama göre yaşamak istiyorum dersen ayrı. Ama ben hayatımda başka bir level'a geçmek istiyorum diyorsan bunu neden, niçin yaptığını bilmen lazım. Benim tek diyebileceğim şey bu. Ha, istemiyorsan gelme. Hani sırf gelmek için gelmenin de bir gereği yok. Tatile gelirsin ayrı. Herkes yapıyor diye yapmak zorunda değilsin. Ona gerek yok. Bir kere soğuk. <laughs>
Siz de yurt dışına ışınlanmak için ne yapacağınızı biliyorsunuz. Aşağıdaki butona tıklamanız yeterli olacak. Biz artık yemeğimize geçiş yapıyoruz.
Emin miyiz? Geçiyor muyuz? <laughs>
Işınlanmak için sadece butona tıklamanız yeterli olacak. Birlikte şık atalım.
Ne yapalım?
Şöyle şık yap.
<laughs>